Arkadaşlar, bugün sizlerle çok garip bir oyunda oynayacağız. Bu bir tane silah oyunu herhalde, hiç anlamadım da. Bu oyun çok eğlenceli oldu. Bilmiyorum, çok eğlenceli olabilir. Oh. Arkadaşlar adamı öldürdüm. Tamam yok. Ha. Biz yapmıyormuşuz ki. Ya ne çok soru var. Arkadaşlar çok soru. <laughs> Koşuyorum. Kim? Koş koş gir. Sü, yom yom yom. Ne yaptınız adamı lan? İstersen ben dayaklarımla çıkartırım. Hey you, gel peşimden. <laughs> Gel peşimden. Aa, çok. Sen nereye bulaşıyorsun ya? Arkadaşlar şu durana basmayayım da ben internet değil. Wow, puh. Ne yapıyorsun lan? Puh. Sen hiç kimseye bulaşma da. Ölmüş. Girelim. Bot. Hı, piu, piu. O. Sen bulaşma da. Bak seni öldürürlerse benden değil. Oğlum, şunu da kırayım da. Bunlardan para çıkartabilirsiniz. Ben o yüzden vuruyorum.
Box tabancası. Ua, pu, pu, pu. Uçan vuruş yapayım mı? Buradan Vabi oyunda izleyebilirsiniz. Yani mi? Arkadaşlar abone olun bana yeter. Abone. bin beş yüz abone olmaz. Yüze özel bir tane özel videomuz var. Onu söyleyelim. Ve şarkı uyduruyor. Eğer elli like olursak yeni şarkı geliyor. İlk şarkımız. Sen neredesin yani? Yok. Biz o zaman başlayalım. Şunu Oha. Ya hak. <laughs> Bunların içinden güzel bir şey çıkıyor. Tamam, çıkabiliriz. <clears throat> Nereye gidiyor? Aa, aa, zombi geliyor. Ne oldu lan burada? Üçüncü bölüme geçtik arkadaşlar. Süper güç alabiliyor musunuz? Peki. Çok fakiriz. Sekiz bin on olunca tabanca alacağım. Star ya. Fakiriz ya. Fakir. Arkadaşlar fakiriz. Ama ne? Bunu patlatayım arkadaşlar. Çok korkuyorum. Korkulacak da bir şey yokmuş yani. Ya hak gücümü kullanırım böyle.
Hmm. Ya hak ya bismillah. Aa, unutmuşum. Arkadaşlar uzun süre konuşmamışım da. Biz böyle ya hak deriz. Yaparız bu işi. Hmm. Şunlardan para topla. Gelin lan buraya. Sizden mi korkacağım? Hmm. Al sana bombe al. Al sana bombe al. Kalkın da göreyim lan. Şurada bıyıklı. Daha kim var lan? Arkadaşlar çok pis vuruyorum artık insanlara. Hiç acımıyorum. Acımasam da adamları öldürüyorum. Ya! Bir daha bana hiç kimse bulan. Hemme. Zaten ben çıkınca sen de çıkacaksın. Yavaş koşan. Ninja mısın sen? Bırak sen sen bırak. Süper gücümü kullandıracaksın ya bana. Ona bulaşma. Adam burada ölüyor. Anladın mı? Şunları kırmam lazım. Açalım. Girelim. Gel.
İçeri çok kötü bir pis girdim ya. Ne vuruyorsun? <laughs> Ne vuruyorsunuz lan? Bir daha kankama bulaşırsanız sizi acayip döverim. İyi. Paraları topla. Kaçıyoruz buradan ya. Sen de ne yavaş koşuyorsun ya. O. Hadi gelin. Sen git hadi. Eyvallah. Ah arkadaşlar. Eyvallah, şu bölümü hemen bitirelim. Eğer varsa bitti. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.